1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası. Soğuk suyla ısladığım pirincimi Arkadaşlar, bugün size çok güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. İçimize dereotuyla maydanozlarımızı doğrayarak başlayacağız. Ben bu işleri fazla yapacağım. Size 5 kişilik malzeme listesini mutlaka açıklamalar bölümünde yazacağım. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, soğuk suyla ısladığım pirincimi katıyorum. Pul biber, kırmızı toz biber, nane, naneyi biraz fazla katıyor. Karabiberi diğer baharatlara göre yarısı kadar katıyoruz. Zeytinyağı katıyoruz. Domatesleri en son katacağım. İçinde ezilip kabuğu çıkmasın diye. Tuzunu da atıyoruz. Tuzu tabi biraz ölçülü atıyoruz, az atıyoruz. Kıymasını atıyoruz. Domateslerini ilave ediyoruz. Güzel kokular gelmeye başladı. İçimiz sarmaya hazır. İçimizi hazırladık, suyumuzu kaynattık. Hemen kuru patlıcanlarımızı içine yerleştiriyoruz. Kırmadan şöyle hafifçe bir bastırıyoruz. Şimdi bu aşamada üzerine bastırırsak patlıcanların tamamını kırarız. Hafif hafif şöyle içine bir su almasını sağlıyoruz. Zaten suya girdiği gibi kırılma tehlikesi kalktı, yumuşadı. Bunun pişme aşamasını da göstereceğim. Parmağımıza şöyle dokunduğumuz zaman erimiş gibi elimiz birbirine geçiyor halde olacak. Patlıcanın kapağını açalım. Ortalama 15 dakika oldu. Bir de piştiğini nasıl anlarız onu da göstereceğim ben şimdi size. Şöyle önce bir gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şuradan bir tanesine bastıracağız. Elimiz içine giriyorsa patlıcanlarımız pişmiş demektir. Şöyle görüyor musunuz? Dağılıyor. Çok fazla da dağıtmayacağız. Daha sonra tencerede pişireceğimizden dolayı. Ama kesinlikle ve kesinlikle şöyle dokunduğumuz zaman yenebilecek şekle gelmiş olması lazım. Hemen şöyle patlıcanlarımızı bir soğuk suyun içine alıyoruz. Sıra geldi diğer işleme. İplerimizi şöyle yavaşça bir sıyıracağız.
Bunda tam dolma yapmayacağız. İçinde çiğ pirinç olduğundan dolayı ne yapacak? Şişme yapacak. Şöyle yarıya kadar dolduracağız. Yarıya kadar doldurduktan sonra şuradan bastıracağız. Şurayı kapak yapacağız. Görüyor musunuz arkadaşlar? Aynen bu şekilde. Burası buna kapak görevi görecek. Vallahi kuru patlıcanlar da efsane çıktı. Aldığım yer hile yapmamış. Güzel patlıcan vermiş bana. Yarıya kadar. Yarıdan sonra şöyle parmağımızla bastırıyoruz. Şurayı kapak olarak kullanıyoruz. Şimdi bu göstermiş olduğum birinci sarma tekniği. Tabi bu iş yerleri için geçerli. Evlerde ise ne yapabilirsiniz? Şöyle ikisini de açarsınız. Bir tanesini öbürünün içine yerleştirirsiniz. Şu şekilde tencereye dizebilirsiniz. Herhangi bir dağılma gibi bir riskiniz de olmaz. İçi dolar. Ben bu şekilde pişireceğim. Hemen şöyle dolduralım. Şimdi bu küçük olan. Bir tane de buna büyük dolduracağım. Şu boşluklar dolacak. Küçüğü büyüğün içine. Tekrar bir tane daha. Tamamen tercih sizin. Küçüğü büyüğün içine. Bunlar hem güzel bir aroma verecek hem de yemeğimiz yanarsa ne olacak? Bunlar yanmış olacak. Dibinden bize karamelize bir lezzet tadı vermiş olacak. İç içe yaptığımız patlıcanlarımızı şöyle diziyoruz. Şöyle bir yemek kaşığına yakın bir domates salçası çırpıyoruz. Çok fazla domates salçası kullanmayacağız. Sosumuz yemeğimizin üstünü geçecek kadar olacak. Suyu çok fazla doldurmayalım. Daha sonra sos az gelirse üzerine su doldururuz. O kaynadıkça birbiriyle özleşir. Herhangi bir sıkıntı yaşamayız. Baharat olarak sadece tuz ve karabiber atacağız. Acı seviyorsanız tabii ki ne yaparsınız? Pul biber atabilirsiniz. Şimdi o göstermek istediğim şeyi söyleyeyim. Kapağı şöyle kapatacağız. Şimdi bu sosumuz az geldi ya. Ne yaparız? Üzerine su doldururuz. Kaynayınca birleşir. Sosumuzun içine yarım fincan sumak eşkisi katacağız. Yani sumağı ben bir gün önceden suda beklettim.
Suyunu süzdürdüm. Şöyle bastırdığımız zaman suyu üzerini geçmiş olacak. Kenarından yarım fincan bir zeytinyağı boşaltıyoruz. Daha fazla yağ vermeyeceğiz. İçinde de yağ var, kıymada da yağ var. Patlıcan dolmalarımızın altını yaktık. Kaynamaya başladığı zaman altını kısacağız. Yavaş ateşte pişireceğiz. Patlıcan dolmalarımız pişiyor, kaynamaya başladı. Altını kısacağız. Kısık ateşte için için pişmesini bekleyeceğiz. Kapağımızı şöyle açıyoruz. Zaten bunları fazla haşladım, çabuk pişmiştir. Çatalı şöyle batırıyoruz. Görüyor musunuz? Lokum gibi dağılıyor. Hemen ne yapıyoruz? Kapağını kapatıyoruz. İçindeki buharı içine emsin diye, lokum gibi olsun diye ortalama bir 10 dakika bekleteceğiz. Patlıcanlarımız pişti gördüğünüz gibi. Lokum gibi oldu. Ortalama 10 dakika dinlendirdim. Buharını içine alsın, yumuşasın, lokum gibi olsun diye. Arkadaşlar bir yemeğe doğru yaptığını anlamak için ne yapacağım? Tencerenin dibine bakacağım. Görüyor musunuz? Tencerenin dibinde 1 gram su kalmamış. Yemeğimiz pişmiş. Şöyle görüyor musunuz? Efsane. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.